Arkadaşlar merhaba. Yeni bir road trip videosuyla birlikteyiz. Az önce bir evden işe gelirken, bugün ofis günüydü. Bir video hazırladım. Road trip. Çok da güzel bir videoydu. Yani ses sıkıntısı var. Ses gelmiyor. Bir şekilde artık arabaya mı bağlandı, oradan mikrofonu mu kapalıydı bilmiyorum. Kusura bakmayın. Bir 30 dakikalık daha video olur mu bilmiyorum. Daha kısa olur büyük ihtimalle. Tekrardan anlattıklarımın aklımda kalanları söyleyeyim. Yani bir şeyler yapmaya çalışalım. Bir video hazırlayalım sizler için. Arkadaşlar bu videonun, az önceki konuştuğum videonun demiştim ki konu olarak ne konuşabiliriz? Genelde çok fazla gelen soru var. Yani bir soru çok fazla kişiden aynı soru geliyor. Defalarca bu soruyu görüyorum. Bununla alakalı aslında ben cevap vermiştim. Hem YouTube'da hem diğer yerlerde. Hatta bir road trip videosunda da bundan bahsetmişliğim var. O yüzden hani tekrar gibi gelebilir bazı arkadaşlara. Kusura bakmasınlar. Bunun cevabını ben defalarca verdim. O yüzden hocam aynı şeyleri söyleyip duruyorsun demeyin lütfen. Bilmeyen arkadaşlar, yeni abone olan arkadaşlar, o videoyu seyretmeyen arkadaşlar için tekrardan söyleyeceğim. Soru aynen şu. Hocam bir tane video, bir tane model bilsem veya sade bir model üzerinden trade alsam olur mu? Eğer öyleyse hangi modeli öneriyorsunuz? Şimdi arkadaşlar, sorunun cevabı aynen şu, kısaca. İster bir model bilin, ister 100 model bilin. Hiç fark etmez. Asıl önemli olan stresi yönetmek. Yani o stresi yönetemezseniz bildiğiniz modelin veya modellerin hiçbir önemi olmaz. Hiçbir şekilde bunların size bir faydası olmaz. Yani önemli olan modeli bilmek, ezberlemek değil arkadaşlar. Yani siz zannediyorsunuz ki bir model bilelim, tam bilelim. O bize yeter diyorsunuz. Bence yanlış bir düşünce.
Ben buna katılmıyorum. Bana soracak olursanız bence model, istediğiniz kadar ezberleyin modeli. Siz o modelin trade girişinde veya trade'in devamında, trade'in sonuna kadar o trade'i yönetemiyorsanız psikolojik olarak hiçbir önemi olmaz arkadaşlar. Hiçbir şekilde önemi olmaz. Yani atıyorum bir örnek vereyim, boomerang. Hani en favori modelimi soruyorlar. Tabii ki boomerang arkadaşlar. Çünkü boomerang'ın en özel kılan, en önemli kılan gireceğimiz saat belli. Yani diğer modellere baktığınız zaman bir modelin oluşmasını beklersiniz değil mi? Yani bir orta parmak oluşması için bir volume gelmesini beklersiniz. Saatlerce beklersiniz, gelmez belki de. Atıyorum akrep. Bir equal high equal low oluşumu olması lazım. Yukarıda likidite olması lazım. Yani bir şeylerin oluşması lazım. Hani Monday Magnet pazartesi günleri o biraz daha farklı. Boomerang gibi en azından ne zaman oluşacağını biliyoruz. Ama Boomerang'ın dakikası dakikasına ne zaman oluşacağını biliyoruz ve kazanma oranı yüksek bir model. Favori model soruyorsanız bunu derim ama arkadaşlar Boomerang'da bile eğer sen o büyük candle'ları gördüğünde ve trade biliyorsunuz trade'i biz reaksiyonun tersi yönünde trade alıyoruz. Siz eğer yani o trade'e girmek için affedersiniz bayan arkadaşlar da var, billur lazım arkadaşlar. Yürek olması lazım. Çoğu arkadaş hocam korkuttum yani çok büyük candle'lar var, elim ayağım titredi giremedim diyen arkadaşlar var. Eğer sizde o yürek yoksa, o billur yoksa arkadaşlar zaten o trade'e giremezsiniz. Giremediğiniz trade zaten başarılı olamazsınız. Stres. O terler akarken düşünün yani araba kullanıyorsunuz. Öyle bir stresli bir yoldasınız ki. Kasırga var atıyorum. Kasırgalı bir yolda devam ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi orada araba kullanmakla dümdüz yolda böyle giderken araba kullanmak bir mi? Değil tabii ki. Hani trade'ler de böyle yani o engebeli yollarda nasıl araba kullandığınız sizin nasıl bir şoför olduğunuzu gösterir. Yoksa böyle düz yolda benim hanım da kullanır arabayı yani.
Buradan kendisine selam olsun. Kendisi benden iyi bir şoför olduğunu iddia eder her zaman. Kendisi kullanırken ben 3 tane emniyet kemeri takarım, öyle söyleyeyim yani. Bu tip yollarda böyle dümdüz yollarda araba kullanmakla şoför olunmaz arkadaşlar. Trader olmak da öyledir. O engebeli yollarda trader olduğunuzu gösterirsiniz. Siz boomerang için söylüyorum. Reaksiyonun tersi yönünde trade, gerçekten o trade'e girmek zordur arkadaşlar. Kolay değildir. O yüzden model bilmeniz önemli değil. Onu nasıl yönetiyorsunuz? Önemli olan o. Yoksa canavar gibi bumerangımız var. Orta parmağımız var. Takır takır para kazandırıyor. Sadece bugün 4 tane trade aldım. 3'ünü yayınladım arkadaşlar ya. 1 saat içerisinde orta parmak 1-1,5 saat içerisinde 4 defa bize fırsat verdi. Önemli olan bu fırsatları değerlendirmek. Hani her zaman diyorum ya, uçurumun kenarındasınız. Atladığınız zaman özgürlük var ama korkudan çok yüksekte olduğunuz için atlayamıyorsunuz. Aynı öyle işte. O orta parmak size geldiği zaman orada trade'e gireceksiniz. O trade'in zaten yani o candle'ın büyüklüğü sizi korkutup diyen arkadaşlar var. Hocam çok korktum, çok büyüktü candle diyenler var. Orada gireceksiniz işte. Orta parmaktan en güzel şekilde ne kadar fazla kar etmek istiyorsunuz? En dipte gireceksiniz ki o büyük candle'ın en dibinde o zaman o büyük balığı yakalarsınız orta parmakta. Aynı boomerang gibi. O büyük candle'ların tersi yönünde. Bunlar önemli arkadaşlar. Strestir. Bunu yönetmektir trader olmak. Yoksa yani modeller var. Bakın boomerang, orta parmak, akrep, ne paralar kazanıyoruz beraber. Monday Magnet. Hayır, sadece kendi modellerim için söylemiyorum. Biz bu modellerde sağ olsun ICT'nin konseptlerini kullanıyoruz. Yani biliyoruz bu modelleri ama uygulayabiliyor muyuz? O yürek var mı?
O billur var mı bizde? O trade'e girdiğimiz zaman böyle artıları gördüğümüz zaman hemen çıkıyor muyuz? Ya para yaptım yeter bana deyip hemen o güzelim bazı runner'ları kaçırıp 2000-3000 dolar yapacağımız yerde o 1000 doları görüp ya bu bana yeter demek, işte trader olmak bu değildir. Trader olmak girdikten sonra hedefe kadar tutmaktır. Ama tutarken de tabii tape reading yapacaksınız. Grafiği okuyacaksınız. Bakın bugün sabah çok güzel bir örnek var. Trade girişimi yaptım. Akrep modeli oluşmuş. Tepede New Week Opening Gap var. Hedefim oraya kadar tutmak. Girdim, çok da güzel giderken bir anda ters yönde bir orta parmak oluştu. Bir volüm girdi. Ha dedim, artık bu burada çıkmak zorundayım. Çünkü demek ki buradan dönecek artık bu. Böyle trade'den çıkmakla, grafiği okuyarak çıkmakla ya bana 1000 dolar yeter deyip çıkmak aynı şey değil. Trade'e gireceksin, sonuna kadar tutacaksın dememdeki kayıt bu. Sonuna kadar demek ya gözü kapalı, hedef burası, grafiğe bakmadan istediği yere kadar gitsin değil. Grafiğin sana verdiklerini güzel şekilde okuyarak, gerekiyorsa çıkarak, ama eğer trade güzel giderken ya bana bu kadar yeter deyip çıkmak, böyle trader olamazsınız. İşte buraları güzel bir şekilde manage, yani buraları bu şekilde manage edebiliyorsanız, yönetebiliyorsanız buraları, işte o zaman yani model bilmek değil yani. Buraları yönetmektir trader olmak arkadaşlar. Yoksa söylerim ha, model şu modeli kullan derim, başka modele bakma derim. Yanlış ama bu. O modeli sen nasıl kullanıyorsun? Nerede kullanıyorsun? Ne kadar tutuyorsun? Ne kadar kazanıyorsun? Bunlardır önemli olan arkadaşlar. Bazen boomerang kazandırır, bazen orta parmak kazandırır, bazen işte akrep kazandırır, bazen ICT'nin 2022 kazandırır, Silver Bullet'ı kazandırır. Modeller bize ne verir bilemezsiniz. Ama o modelleri bize verildiği zaman bunu nasıl kullanıyorsunuz? Bu fırsatı değerlendirebiliyor musunuz? Korkmadan o trade'e girebiliyor musunuz? Girdiğinizde sonuna kadar tutabiliyor musunuz?
Önemli olan o. Budur yani. Model bilmek değildir. Model ezberlemek değildir trader olmak. Öyle cafcaflı grafikler çizip orada burada paylaşmak değildir. Yani işte grafik çizdim, burada girdim, burada çıktım. Ya arkadaşlar, sizin hiç kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilsiniz. Sizin için önemli olan o paranın cebinize girmesi. Ya işte ben bunu paylaştım, bullish olacak dedim ama şimdi oradan da dönemiyorum, herkese bullish dedik. Ama burada bir tane bearish bir model oluştu. Bakın giremiyorum trade'e çünkü herkese bullish olacak dedim. Bana millet ne der? Ya millet ne derse desin. Para yapmak önemli olan. Para. O parayı cebine giriyor mu? Millete ne dediğin önemli değil. Millete haklılığın önemli değil. Cebinde ne kadar param var önemli olan o. Devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Ne dedik? İşte stres dedik, yönetme dedik. Peki bu stresi nasıl yöneteceksiniz arkadaşlar? Bu iş demo, paper account'larla olmaz. Ya hocam işte ben paper'da şu kadar para yapıyorum. Her istediğim, her söylediğim oluyor. Ama ne zaman gerçek para işte fon alsam olmuyor. Ya olmaz. Olmaz. Aynı şey mi? Paper account. Aynısını ICT yapıyor. Bakın üstadımız, veli nimetimiz, bize öğrettiği her şey için Allah bin kere razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Ama güzel kardeşim, ya sen paper account'ta 25-30 tane kontratla aldığın trade'e niye, yani bunu niye alırsın? Aldıktan sonra da bununla niye böyle şey yaparsın? Ya ben böyle aldım, şöyle yaparım, bunu bilirim, onu bilirim. Ya güzel kardeşim, sen koskoca ICT'sin. Böyle mi öğretiyorsun insanlara? Milletle sidik yarıştıracak. Bir tane eleman var, onunla sidik yarıştırıyor son zamanlarda. 30 tane demo account'ta aldığın 60-70 bin dolar yaptığının hiçbir özelliği yok ya. Paper ya. Onun psikolojisi aynı mı olur gerçek parayla? Hadi al bakayım, gerçek parayla yap bakayım onu, yapabiliyor musun? Dedi ya hani ben Robbins Cup'ta şunu yapacağım, bunu yapacağım.
Bakın gidin o Robbins Cup'a başladığı ilk zamanlarda paylaştığı trade'ler var. Bir kontrat. Hatta mini, micro kontratlar gösteriyor. İlk başladığı zamanlarda. Yemez arkadaşlar, yemez. Kolay değil öyle 30 kontrat gerçekte. Gerçek parayla oynamak. Söylediğinin tersine bir gitsin bakayım şöyle bir 20-30 puan. Gitsin bakayım 20-30 puan kontratların eksi 4000 5000 dolarları bir görsün bakayım, ben o zaman görürüm ICT'yi. Bakın tekrar söylüyorum. Veli nimetimiz, Allah razı olsun. Bize öğrettikleri şeyler için devam da etsin. Hiçbir şekilde kötülemek amaçlı değil ama yaptığı yanlış. İnsanları yanlış yönlendiriyor. Yok arkadaşlar öyle bir dünyaya. 25-30 kontratlı dünya yok. Yapamazsınız onu gerçek. Gerçek parayla, fonla yapamazsınız onları. Yapamazsınız. Kendisi de yapamaz. Hadi bunları gerçek parayla oyna, hatta fonla oyna desen yapamaz. Eller ayaklar titremeye başlar, istersen ICT ol, hiç fark etmez. Bir tane kontratla 100 puan, 70-80 puan yap gerçek parayla ki görelim seni. Görelim. Bence ICT gerçekten iyi bir trader değil arkadaşlar. Bence değil. Ben ICT'nin iyi bir trader olduğuna inanmıyorum. İyi bir öğretmen, iyi bir instructor, iyi bir hoca ama kesinlikle ve kesinlikle iyi bir trader değil bence. Ve bunu kanıtlamaya çalıştıkça batıyor arkadaşlar. Benim gözümde ICT'nin aldığı 20-30 kontratlı demo paper trade'lerin hiçbir önemi yok. Hiçbir şekilde önemi yok. İstediği kadar hava atsın. Yanlış yönlendiriyor insanları, yanlış yapıyor. Dalga geçtiği, stick yarıştırdığı o Patrick var mesela. O eleman en azından fon hesaptan yapıyor ne yapıyorsa. Ha, o fon hesaplar diye diyeceksiniz ki ya bu adam işte ICT'ye mi laf atıyorsun? Bence ICT'nin yaptığı yanlış arkadaşlar. Ve ben size kesinlikle ve kesinlikle paper trade, demo trade önermiyorum. Kazandığınız para 10 dolar olsun, 100 dolar olsun ama gerçek para olsun, micro olsun, mini olsun hiç fark etmez. Öyle öğrenirsiniz. Terler akarak öyle öğrenirsiniz arkadaşlar.
Hangi model diye sormayın bana. Çünkü model fark etmez. Gerçek parayla o ter akacak. Öyle öğreneceksiniz. Ondan sonra modelin falan hiçbir değeri, önemi yok. Boomerang da kazandırır. 2022'de kazandırır. Orta parmakta kazandırır. Silver Bullet da kazandırır. Yeter ki siz onu gerçek parada terler akarak, stresi yöneterek yapın siz. Böyle öğrenirsiniz arkadaşlar. Size örnek vereyim kendimden. Bakın option zamanları ta eskilere gideceğim. Thinkorswim'de, o kullandığım platformda, orada da paper var. Orada da size paper'la options oynatıyorlar. Ya bir girdik. Options o zamanlar güzel paralar, bakın options'dan çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Verdiler bize bir demo account. O kazandıkça kazanıyoruz. Kazandıkça kazanıyoruz. Yüz binlerce dolar ya. Tamam dedik ya, biz bu işi çözdük. Artık tamam, başka bizim çalışmamıza da gerek yok. Ben buradan Evet arkadaşlar, yani dedik biz buradan yapacağız parayı. Paranın gözüne vurduk. Tamam o zaman biraz buraya gerçek para koyalım. Yüz binlerce dolar kazanmayalım da binlerce dolar kazanalım. Bize yeter. O da yeter yani. <laughs> Binlerce dolar da razıyız. Yüz binleri istemiyoruz. Ya para koyuyoruz. Paper trade'deki gibi değilmiş, hemen gidiyor. Stres oluyorsun böyle hafiften eksiye düşünce çıkıyorsun. Kalma desen kalamıyorsun. Trade içerisinde elin ayağın titriyor. Çünkü gerçek para. Koymuşsun oraya bankadan. Bankadan aktarmışsın parayı. Aa, neymiş? Kolay değilmiş öyle. Paper'daki gibi işte yüz binlerce dolar yapmak değilmiş. Gerçekte öyle değilmiş yani. Arkadaşlar paper trade'le, demo trade'le gerçek para veya fon böyle bir aynı olur mu? Birinde banka hesabınızdan para aktarıyorsun. Düşün yani. Aynı şey gibi düşünün. Bakın kredi kartıyla harcama yaptığınız zaman sanki hani hiç para harcamıyorsunuz gibi gelir ya. Aynı öyle düşünün yani. Kredi kartı, çek kredi kartından işte al şunu bunu. O çünkü hani kredi kartı olunca cepten gitmiyor gibi. O his öyle değil. Cash olacak. Cash gittiği zaman o para gitti olur zaten. Demo account'ı öyle düşünün. Kredi kartından para harcıyormuş gibi düşünün yani. Şimdi Demo account'ta yaptın tabii binlerce dolar, yüz binlerce dolar. Geçtik gerçek paraya, ne oldu hani? Hani süper trader'dık ya, her dediğimiz tutuyordu. Her oynadığımız trade oluyordu. Ne oldu şimdi? Demek ki arkadaşlar öyle değilmiş yani. Hani bu paper trade'de 30-35 kontrat falan, bunlar hikaye arkadaşlar. Paper trade'de yaptığınız paralar hikaye. Orada belki bir şeyler öğrenebilirsiniz trade yani. İlk defa bu işi öğrenen arkadaşlar için güzel bir yer orası. İlk defa trade yapan arkadaşlar için güzel bir yer orası. Ama iş diğer tarafa geldiği zaman, gerçek paraya böyle eller ayaklar titremeye başladığı zaman işte o zaman anlıyorsunuz trader olmak ne kadar öyle kolay değilmiş, zormuş yani. O yüzden arkadaşlar model önemli değil, model. Hangi model, kaç model? Önemli olan o stresi yönetmek, gerçek parayı yönetmek. O cebinizden giden parayı yönetmek. Olay bundan ibaret. Başka bir şey değil. Arkadaşlar çok uzatmayacağım. Yani son kez söylüyorum. Bu sorular yine gelecek. Çünkü ben arkadaşları biliyorum. Bazı arkadaşlar videoları hiç seyretmiyorlar. Hadi videoyu seyretmediniz. Ya insan bir, ya bu adam bir video çekmiş. Bu adam bir video kanalı yapmış. YouTube kanalı yapmış. Böyle bir tane video sunmuş. Acaba bu adam başka ne yapmış? Bu adamın şeyinde, YouTube kanalında başka ne tür videolar var? Bir bakalım der insan ya. Ya insan bir girer, search yapar. Yani arama yerine yazar. Hani hocam şununla alakalı video çeker misin diye sorar. Ya güzel kardeşim, onunla alakalı videom var. Çok var böyle. Hocam bununla alakalı video gelir mi? Şununla alakalı video çeker misin? Hepsiyle alakalı video var. Ya insan biraz girer, sorgular, der ki ya bu adam başka neler yapmış YouTube kanalı? Bu adamın başka ne var? Ya bu adama ben bir soruyu soruyorum ama bu soruyu sormadan önce bir bakayım. Bu adamın gerçekten kanalında böyle bir şey var mı?
Baksa, arama yerine yazsa direkt çıkacak sorduğu soru. Ama yok. Arama yerine yazmaya bile üşeniyorsunuz. O kadar tembelsiniz ya. Ya hiç mi aklınıza gelmiyor? Bir aramaya bir bakalım bakayım. Bu adamın 400 küsür tane videosu var. Belki şu sorduğumuz soruyla alakalı bir şeyler anlatmıştır diye. Ben sizlerin sorduğu soruya cevap vermeye çekinmem, üşenmem veya onunla alakalı bir durum değil bu. Benim kızdığım nokta bakmıyorsunuz bile ya. İnsan bir merak eder. Merak bile etmiyorsunuz. Merak etseniz sorduğunuz soruyla alakalı onlarca video olduğunu göreceksiniz. Onu bile yapmıyorsunuz yani. Şimdi onu bile yapmadığınız yerde ben merak etmeyin yine size sıkılmadan, üşenmeden size hepsinin cevabını yine veririm ben. Ama sadece gözünüzü seveyim. Bir şey sormadan önce lütfen bir YouTube kanalına bir arattırın. Bununla alakalı video çekmiş miyim? Bir arattırın, zaten göreceksiniz. Neredeyse anlatmadığım ICT konsepti kalmadı. Hemen hemen hepsinin videosu var zaten. Olmayan çok azdır. Olmayan da gerek görmemişsindir. Kafanız karışmasın diye. O yüzden arkadaşlar devam edelim. İnşallah güzel paralar kazanacağız. Siz yeter ki çalışın. İster Instagram, ister Twitter'dan, ister YouTube üzerinden. Her türlü sorunuza cevap veririm. Merak etmeyin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Kendinize iyi bakın. Gerçek parayla veya fonla oynamaya özen gösterin. Paper trade'den kaçının arkadaşlar. Çünkü sizleri o geliştirmez. Yeni başlayan arkadaşlar biraz uğraşabilirler. Ona bir şey demem. Ama paper trade sizi geliştirmez arkadaşlar. Sizi geliştirecek olan gerçek parayla yaptığınız trade'lerdir. Kendinize iyi bakın. Bu kadar yeter. Eyvallah.